Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox'ta Doors'un devamını çekiyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda Rooms'a girdik.
Ben banladım.
Umarım iyi ki Doors fenerini almışım lan. Şunu da bir şunu da alalım abi.
Aga aldın mı? Bu arada sen canlı yayını başlatma ay şeyi başlatmadan önce ım, A altmış geldi. Sesini duydum.
Ne? O zaman ölürdük kardeş.
Ay. Allah korudu.
Abi burada hiç gelir mi? Abi sesleri kim söyleyecek? Ben sesleri duyamıyorum.
Aga ben söylerim.
Tamam.
Dur sesleri iki kat açayım. Tamam.
Tamam. Ya pil buldum.
Zaten iki kat bulamıyorum.
Pal buldum pal.
Aga benim diğer hesabım banlandı.
Aynen arkadaşlar. Öncelikle e, sizi A altmış'la tanıştırmak istiyorum.
Discord'dan.
Evet. Ben Fatih'i e, bilenler var mı bilmiyorum ama onun sunucusundan arkadaş işte.
Tabii şu an
Şimdi onunla beraber e, Rooms çekeceğiz. Acaba rekorumuzu kırabilecek miyiz?
önce, önceden de video çekmiştik de hata oluşmuş videoda.
Aynen işte.
Yarı figürü de bitmiş video.
Hayır, figüre de başladı galiba. Evet, figürde bitmişti. Figürde bitmişti.
O hesabım banlandı.
Ama biz yüzüncü kapıya kadar gelmiştik.
O hesabım banlandı.
Kesin e, yine kayıt
Boş boşuna.
aynen bir tane e, işaret yüzünden banlamış arkadaşlar bir gün.
Küfür sayılıyormuş o işaret.
Evet. Bilenler bilir yani. Abi ya pal istemiyorum. Abi önceden Rooms vardı. Şimdi ise e, Doors'lular e, bunun daha kalitesini getirmiş.
Rooms daha mı kötüydü?
Evet, gerçek Rooms daha kötü. Ben buna girdim.
Rooms şu an bile kötü.
Yani şu anda sadece geçiyoruz. Bu arada abine ulaşırsak e, beğenirler yani. Bayağı bir ilgi görür bu video.
İnşallah.
Ne?
Bak arkadan bir ses gelmeye başladı mesela. Aga burada çıkmaz değil mi?
Abi A altmıştan sonra canavarlar gelmeye başlıyor.
E, dur bir dakika. Benim Discord'daki ismim A altmış ise ben seni öldürüyorum demektir A altmışta.
Oğlum çok pis.
E, hayır, senin Discord'daki adı ne?
Merak.
Ama artık değiştirdim.
E, e, Discord'da hala S yani.
S. S mi gözüküyor sana?
Evet.
Ben Fatih'te bile.
Hayır, ben Fatih'te A altmış gözüküyor.
A altmışı değiştirdim bu arada. Hallamiz yaptım.
He. Abi artık pil istemiyorum. Oha abi. Kaç tane pil gelecek?
Aa, şurada para var diyecektim ama aldın. iki yüz doksan beş liram var.
Az kaldı bu arada canavarların gelmesine.
üç yüz beş aynen. A, A ellide falan gelir belki.
Aynen A elli beş ve A altmış arasında bile gelebilir.
Aynen. Aga ben A doksanı hiç sevmiyorum. O durduruyor ya hani bizi. O durduran, o durduran mı?
He evet. En fazla en fazla dolapta durduruyor abi.
O, o durduran mı bizi yine öldürüyor?
Hayır, e, ikinci vuruşta öldürüyor bizi. O da Screech gibi abi ama e, Screech daha az can götürüyor o yüzden.
O can götürüyor mu ki?
O abi canının bir damlasına kadar götürüyor.
Geliyor bilir.
Gelebilir.
Dur. Ses kesildi bu arada, arkadan bir ses geliyordu. Hah tamam, geri geldi.
Doors feneri de var bende. Gelebilir bu arada.
Hadi bakalım. Acaba bunda işe yarıyor mu? Bakayım. Yok.
Gelebilir ya, gelebilir.
Hayır. El feneri buna oluyor mu diye bakmıştım da. Hayır, olmuyor.
Bir de Doors feneri var burada. Aa, gelebilir artık bu arada. Ne?
Geliyor geliyor. Saklan. Dur, ses duydum. Ses duymuştum.
Ne?
Aga ses duymuştum. Fake atmış. Dur çık. Tamam.
Abi gelmiyor galiba.
Gelmiyor. Fake atmış.
Bazen öyle oluyor herhalde.
Bazenleri öyle oluyor. Aha şimdi geliyor. Sen saklan.
Evet.
Az kalsın ben seni öldürüyordum. Şaka şaka.
Aynen dolap seçe seçe.
Kaç liram var?
A iki yüz otuz.
dört yüz beş.
Abi umarım A stop gelmez.
İnşallah.
Gelebilir burada.
Astop. Astop mu bizi durdurup öldüren?
Evet. Gelebilir mi?
Bak onu hiç sevmiyorum aga.
Aynen ya.
Bazen bak yüzüncü odada bırakmıştım tamam mı Rooms'u?
Gelebilir.
Bak beni durdurdu sonra arkasından A altmış geldi.
Aa. Gelebilir mi?
Bir de tam kulaklığı taktığımda.
Abi bu arada e, A doksandan sonra A stop çok e, sık geliyor. A altmışa bizi durdurabilir.
Çocuk falan artık oynamayı biliyor mu?
Geliyor mu?
Gelmiyor. Ses gelmiyor şu an. Hadi bakalım.
Yenersin sen bu oyunu. Helal.
Aa geliyor geliyor.
Gerçi.
Evet.
Tamam.
Çok hızlı geçmiyor mu?
Umarım A stop gelmez abi. A stop çok kötü ya.
A stop zaten ses veriyor değil mi?
Yok, sadece dırr dırr diye bir ses geliyor.
Tamam.
Yanda da e, böyle küçük bir tip çıkıyor.
A stop ikinci hamlesini yaptığında bizi öldürüyor mu?
Orada pil vardı.
Evet. İki kere vurduğunda ölüyor. Öldürüyor.
Hadi bakalım. Allah korusun.
Bir kere vurdu, canımızı yüzde doksan beş götürüyor.
Neydi lan bu? He?
Neyse şimdi ses kasılmamız lazım. Çünkü A seksen yediye geldik bile.
A seksen mi?
seksen sekize geldik bile. Bak arkadan yine değişik bir müzik çalmaya başladı.
A seksen.
A doksan bir.
Abi bizim rekorumuz A yüz kırk altı, yüz kırk yedi falandı. Onu kanalıma bile attım.
Benim ve yüz bir gibi bir şey. A yüz bir harca harca.
Geliyor mu?
Dur. Bir anda bir ses duydum tık diye. A altmışın A altmışın sesiydi ama direkt gitti.
Vuuu diye bir ses. Vuuu diye bir ses çıkması lazım.
Hayır. Bu diye bir ses çıkmadı. Hayır.
Duydun mu?
Lan abi ne yapıyorsun ya? Hiçbir şey göremiyorum. Saçlarında.
Hadi bakalım.
Gittikçe karanlıklaşıyor bu arada.
Geliyor geliyor. Geliyor.
Evet. Bu arada A altmış, A doksan çok sık gelebilir burada.
Gitti. A doksan kim o?
A stop yani.
Ha tamam.
A stop şu anda gelebilir. Yani yolda bile gezerken geliyor bazen.
Ağza. Aga biliyorum. Birisi video çekmiş dokuz yüz doksan dokuzda. Onu durdurup direkt şey. Bir de aslında adamın hatası. Adam direkt yavaş yürüyor. Bu arada geliyor.
Şimdi burada dolapta hiç beklememek lazım. Çünkü her an e, A doksan falan, A stop falan gelebilir.
Buradaki dolaplar sınırsız mı?
Ya e, bilmiyorum. Ama hep sınırsız hayatta kalabilir. Yani hay falan gelmiyor. Sadece A stop falan, A stop geliyor.
Buralarda.
Geliyor mu?
Gelmiyor. Bu arada grafikler çok kötü. Yemin ederim. Dolabı bir uzaktan görsen çürümüş dolap gibi. Yıkılmış dolap gibi. Ben de sanıyorum o yıkılmış dolap giremeyeceğimi sanıyorum ama giriyorum.
Giremiyorsun.
Bu kadar kötü grafik yok.
Aynen.
Ben biraz grafikleri e,
Baksana oğlum duvarlara
Geliyor mu?
nerede? Grafikleri arttıracağım aga.
çıkmıyor ki.
Heh, böyle daha iyi.
Geliyor mu? Yok.
Hayır.
Bunu... Bak değil mi lan bu? Ha?
Bu arada A yüz yirmi dörde geldik, hiç A stop'ta falan gelmedi.
Harbi çok şanslıyız.
Aynen. Ama şu anda her an her an gelebilir.
Bir anda geliyormuş. Geliyor geliyor. Orayı ben aldım.
Gel.
Hiç. Aa stop gelmedi.
Dolap dolapta çok kalırsak geliyor.
Ya stop gelmedi bu arada.
He. Evet biliyorum, hiç gelmedi. Aa, aa, ambush. Ay, A stop geldi.
Canın çok pis.
yüz otuz birde. Aga bu nasıl şanssızlık. Hiç ses gelmedi.
Artık çok gelebilir bana.
Hiç gelmedi bu arada.
Oğlum canın yok he.
Canım kalmadı.
Abi.
Şurup.
Geliyor, geliyor. Ama saklanacak yer yok amına koyayım. Ne oluyor lan?
Lan abi ne oldu?
Ne? Ne?
Abi ne oldu?
Ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu ya?
Su Squeak Face.
Fake, fake kapı. Fake kapıya gelmişsiniz.
A yirmiye ol- ö- ölmüşüz A yirmiye.
Aa.
Fake kapıya gelmişsiniz.
Aa abi ya.
Ya A yirmi
Aa yüz yirmi gelmiş. Abi ne yapacağız? Tekrar mı oynasak?
ya dalga mı geçiyorsun?
Yoksa
O kadar da gelmiştin ya. Ne yapacağım?
Oğlum o zaman aga ne yapak ya? <laughs>
abi arkadaşlar şu anda e, başaramadık.
Demek
Sonraki bölümlerde belki başarabiliriz.
inşallah.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ses fake kapıya girmişiz bu galiba.
Şu anda evet ya, oynayacak mıyız tekrardan?
Bence oynayalım bu sefer ama doğrusu bitirelim.
Tamam arkadaşlara doğrusu bitirelim mi?
seksen yedi liram olmuş. İki tane iki tane lockpick alıyorum bu arada.
Abi ya. Abi on iki dakika kadar gelmişiz. on iki dakika gelmişiz.
Oğlum bir el ver de çocukla oynayın.
Hadi bakalım. Ya, moralim çok bozuldu.
Lan ne oluyor abi? Mouse yine mi bozuldu? Heh. Mouse kayboldu. Heh.
İkimiz de Memphis. Ben bu arada bir şey almadım.
Arkadaşlar ben de
E?
e, evet.
Ha, geldi mi? Aga doğrusu çok iyi grafikleri var. O üste baksana üste. Üste.
Oha lan.
Işığa.
Işık bile bayağı e, havalı yani.
Işık değil mi? Bu kadar havalı bir oyun olamaz bence.
Aynen halılar falan bile var.
Çok gerçekçi. Çok gerçek.
Halıların desenleri.
Ama şey ya benim kolum biraz zayıf gözüküyor. Böyle anahtarı çektiğinde biraz. Burası benimdir.
Ha, benim yerim yok. Lan.
Aga bu adam A altmışı Doors'ta görmüş değil mi?
Evet. Evet. Ne?
Bir adam A altmışı Doors'ta görmüş.
Abi öyle bir şey olamaz ya.
Bence yalandır.
Aynen. Abi zaten ne olabilir ki alt tarafı?
Daha hani şey kapılar var ya böyle kilitlenmiş.
Evet.
Çivilenmiş. O kapıları çok merak ediyorum acaba lockpick'le açsak içinde ne olabilir diye.
Evet.
Çok merak ediyorum.
He. Fake kapıları mı?
Aynen. Hayır, fake kapı.
Hangisi? Bak. Bak bak bak.
Arkadaşlar şimdi biz oyunu bitirmeye çalışacağız.
Gel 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 gel.
Bak bak.
Rush. Çık çık. Daha gelmedi. Lan ne ara geçti?
Gel gel. Gel bir. Hangi kapıyı olduğunu göstereyim. Geliyor mu?
Evet.
Tamam, gidelim.
Abi sahte kapı var.
Aga biz kaçıncı odadaydık? Aga şimdi Aa, teşekkürler.
on iki, on ikide falandık herhalde.
Teşekkürler Rush. Aga böyle şanssızlık olmaz lan. Oğlum çok şanssızız.
Arkadaş video çok kısa olacak ya.
Bu galiba.
Arkadaşlar bu videoya dört like falan gelirse e, oyunu bitirmeye çalışacağız. Gerçekten bitirmeye çalışacağız. Ve e, bitirene kadar da e, o videoyu atmayacağız.
Kanka çakmak var. Çakmak var.
Yani
Çakmak var.
e, bu video dört like gelirse doğrusu muhtemelen bitireceğiz artık. Birlikte.
Çakmağı aldın mı?
Çakmağı almadım mı? Çakmak nerede lan çakmak?
O şeydeydi. Hmm, hani şey vardı ya. Neydi ismi ya? Hani ee, camları kırılan. O oda.
He orada. Tamam geldim oraya.
Onun içinde.
Almayı unutmuşum.
Beleş çakmak neden o kadar elli lira verelim ki? Biz enayi miyiz?
Aynen abi, dünyadaki bu oyundaki en gereksiz eşyalardan bir çakmak.
Aynen. Ne gerek var elli T L'yi almaya?
Aynen.
Aslında aslında
Ben onun yerine maymuncuk alırdım.
aslında e, şey şey de
on, yirmiye gideceğiz.
aslında şey de biraz lazım da boş ver. Ay T L dediğim altın da boş ver.
yirmiye gideceğiz.
Oğlum az kalsın A altmış geliyor sandım bu arada.
Ben niye gelsin be?
Hadi be, Windows çıkması yok mu?
Abi Windows bazen görünmez oluyor.
Windows'un.
Görünmez çıkıyor.
Nasıl?
Evet.
Windows Windows'lar nasıl? Nerede? Başka bir yerde geli gelebiliyor mu?
Ya oyun lobisinde var.
Şu an yüzümü bir görsen.
Lan ilk odadan buldum anahtarı.
Aa, aga bu arada Doors çok iyi bir oyun. Otomatik alıyor.
Aynen.
Anahtara değmesem, E'ye basmasam bile alıyor değil mi?
Yo, ben öyle bir şey, bir saniye.
Bu arada ben de aldı E'ye basmasam bile. Ben buradan gideceğim aga. Kesin buradan açık. Aynen. Gel buradan.
Abi lan. Abi bir saniye, oyun kafayı yedi.
Ne oldu?
Kafayı yedi oyun.
Aga Doors'ta niye zıplama yok ki? Çok gereksiz.
Abi heh, tamam.
Gel buradan buradan. Oradan açılmıyor.
Bir şey diyeyim mi? Benim babaannem var ya. O öldü.
Geçmiş olsun.
Köydeyken.
Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin.
Ne oldu?
Arkadaşımın Hı, ne oldu?
Lan!
Dün öldü.
Timothy çıktı.
Babaannesi ölmüş de.
He. Allah rahmet eylesin.
Dün öldü.
Dün ölmüş.
Ne?
Geliyor. Ne çok çabuk. Ha doğru. Biraz uzakta.
Ne? Niye ses kesildi?
Geliyor gördüm. Saklan.
Abi az önce ne oldu?
Bilmiyorum ki. Bir geldi, ben bu arada di- direkt dolaba girecektim.
Abi camlar camlar kırmızı olsa acaba nasıl olur?
Kaç T L? Windows mu gelirdi? Camlar kırmızı olsaydı.
Yo. Hayır. E, böyle dışarısı kırmızı olsaydı böyle. Çok nadir bir şey.
Biliyorum, çok nadir.
Hayır, bana hiç Shadow çıkmadı abi ya.
Shadow mu?
E,
Oğlum çok Shadow çıkması çok imkansız.
sadece nadirliği var.
sıfır nokta sıfır sıfır nokta sıfır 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 nokta Aga otuz birde çıkıyor. Neden her şey otuz birde çıkıyor?
Abi otuz bir çünkü bir e, ne bileyim otuz bir abi otuz bir e, küfür mü bilmiyorum ama otuz birden
Anam, lockpick çıktım.
otuz bir der. Der.
Lockpick buldum bu arada, aldım.
tamam.
Beleş lockpick abi. Bir de Seek'ten kaçarken.
Abi koşarken bile eşya alan
Vitaminim olsaydı.
Ya şaka mısın?
A altmış.
Aga ben şu an koşuyorum ama altın da aldım. Bak çok yavaş zaten. Arkamız vazgeçtim vazgeçtim.
Ya ne?
Arkama bakınca arkama bakınca dibimde dibimde görünce gelen pişmanlık hissi.
Cibil dop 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 yes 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 yes.
O bu arada şey bu o adam ana buldum buldum.
W W W W W W. Oğlum o battı ki battı o battı.
Aga ölmedi bu arada Yasin Cengiz.
O ne, o ne ya?
Sa- sen bilmiyor musun o dediğin şarkıyı yapan adam?
He, bilmiyorum. He.
Oğlum o düştü fenomenlikten düştü.
Oğlum sen bilmiyor musun cidden onu?
Lan. Niye? Ne, ne bileyim.
Ne yapıyor lan?
Onu neredeyse herkes biliyor. Bu arada dolabı açtım. Dolap diyen ben.
Atsana orayı aç aç.
Hadi lütfen. Aga hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şey. Teşekkür edelim. El sü el sü el splash.
Kim işte abi ya? Lan.
Teşekkür ederim. beş T L ver.
Orada anahtar.
Lan sen kapıyı açmışsın.
Hani
otuz.
Allah Allah. otuz dokuz. Sü. Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo mu Messi mi?
Duymuyor ki adam. Kesin hiçbir takım tutmuyor.
Ronaldo mu Messi mi?
Ronaldo.
Ronaldo kay- kariyerini bıraktı.
Lan.
Futbolu bıraktı.
Ne?
Rush rush.
Oğlum mesela ben de Ronaldo'cuyum Batun. Ama eskiden.
Messi.
Lan kapı kendiliğinden açıldı.
Messi bak şimdi Batu bak şimdi Messi kariyerini bıraktı desem kariyerini bırakmışken
Lan. kırk beş kırk beş.
hoşuna gider mi? Dur ben gireyim. Tamam. Sana bir şey olmasın. Ben zaten eee, üç kere bitirmiş adamım ben. İki kere hatta. İki daha fazla ya boş. Matematiğim çok iyi aga. İki üçten büyüktür.
iki bin dört yüz altı artı altı bin iki yüz otuz üç.
Ne?
Sizin okulda mı? He?
Ne?
Bu sizin okulda mı? Silivri'de mi?
Ben açıyorum ben açıyorum.
Silivri'de mi? Oha oğlum bu ne? Nereden buluştunuz ki oğlum?
Hani nerede lan bu?
Ventedir.
Vente de yok lan.
Abi kesin düşündüğüm yerde.
Aha buldum. Eee baradudu bayla dum
Lan.
Ha? Pıs dedi de.
Ben diyorum kesinlikle. kırk yedi. Lan deme artık.
Canavar diyor pıs. Pıs.
Oğlum deme artık lan.
Umarım glitch gelir.
Ya bak, İnşallah. Bana şu an glitch başarısı lazım.
Kanka senin zamanın bitecek ha.
Ya ben de.
Aha mum buldum, mum buldum, mum buldum. Heh tamam.
Senin zamanın
Ya ben arkadaşlarımla bir kere girmiştim.
bir ne ya? Kaç saattir oyun?
E işte e, glitch'i ilk gördüğümüzde çok şaşırmıştık. Ne oluyor falan diyorduk.
Dur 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 dur. Ha tamam.
Hadi bakalım, haydi bakalım.
Valla glitch komik değil bu arada. Aga glitch.
Aynen bir anda arkamızdan bir anda geliyor.
Aynen. Şu an e, şapkam şap ve şapkam ve montum yüzünden hiçbir şey duyamıyorum.
Ben gördüm bir tane.
Wow.
Çıkar.
Babacı.
Oha toplamış lan çocuk beş dakikada.
Ha dur, şurada bir ses duydum. Nerede lan? Kör oldum.
Oğlum bir kitap bulamadın kanka. Şurada şurada öbür tarafta öbür tarafta.
Hani?
Orada değil. Dümdüz öbür tarafa.
Körmüş.
Öbür taraf sağ sağ.
Oğlum ne- nerede lan bu?
Dümdüz git sağ sağ.
Buldum galiba.
Ben yukarıya çıkayım.
Tamam. Ben aşağıdakileri toplayacağım.
Abi hep ben topluyorum.
Orada orada dümdüz dümdüz.
Yine ben ya- atacağım, açacağım bu arada, tamam mı?
Tamam.
Hadi figürü git biz.
Fugur.
Senin artık devrim bitti. Ben e, artık seni geçebiliyorum figürü.
Lan. Fugur orada kalmıştı.
Senin devrim. Nasıl lan? Ha tamam.
Az önce orada duruyordu.
Ananın am bana gelmiyorsun değil mi? Selam. Oğlum bu nereye gidiyor lan? Yukarı çıkmadı daha.
Aynen yukarı çıkmadı.
Hile bana ne? Ama diyecek.